Gönül Yarası.
Bugün benim öğretmenliğimin son günü.
Hoca hakkını helal edesin.
Uzaklardan, çok uzaklardan gelen bir adam.
Geçit vermez olur.
Kardeşim benim.
Emekli oldum. Yani temel döndün.
İstersen bir süreliğine benim takside çalışabilirsin.
Karaköy'e bu yol mu?
Hayatın oradan oraya savurduğu bir kadın.
Biliyorsun ben artık bıraktım konsomasyonu.
Bir dakika, olmadı şimdi kızım, biz seninle konuşup anlaşmadık.
Daha önce bir şeyler içmek ister misiniz?
Yürüsene kardeşim sen ya, yürüsene ya.
Sert topraklardan İstanbul'a iz süren bir başka erkek.
Bilmiyorsun.
Gözü kara.
Bulur muyuz?
Daha da tehlikelisi tutkulu.
Abi çekeceksin bunları karakola. Yer misin, yemez misin? Biraz dinleneceksin.
Hanımefendi pardon, nereye? Bana çaresizlik mavalı atma. Her şey bizim elimizdedir.
Gitme dünya. Beni bırakma.
Ne yapmalıyım sence abi? Ne düşünüyorsun?
Yakıştırıyor musun bütün bunları kendine?
Orada dur Mehmet Bey.
Senin için çok genç baba. Çok genç.
Dünyasız yaşayamam abi.
Makyajın fazla mı kaçmış?
Abi beni 2 dakika dinler misin? Yalnız konuşmak istiyorum seninle.
Hayır olmaz. Bu manyak sana bir şey yapar abi.
Zaten senin bu inatların sıçtı hayatımızın içine.
Mehmet haklı baba. Sen bizi hiç sevmedin.
Ay bırak beni! Onun yüzünden oldu.
Yalan söylüyor komiserim.
Saldırma da yalan söyleyen sensin. Meleği kaçırıyor. Vay.
Ateşe yakın uçuyorsun kızım. Dikkat et, yanarsın.
Eşkıya'dan 8 yıl sonra. Şener Şen. Gönül Yarası. Yönetmen Yavuz Turgul.